Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'ın annesi Güldem Yaman'ın yepyeni karelerini sizler için paylaşmak istedim arkadaşlar. Güldem Yaman biliyorsunuz dans dersi veriyor ve yepyeni bir partneriyle, yepyeni görüntüleriyle bizleri sevindirdi. Sizler için de en yeni kareleri sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de Güven Yaman, Can Yaman ve Güldem Yaman ailesini tanıyın istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Can Yaman'ın annesi babasından boşandı ve birlikte değiller ama yine de çok mutlu aile pozları, çok güzel mutlu aile görüntülerini görebiliyoruz arkadaşlar. Can Yaman'ın yepyeni karelerini de sizler için paylaşmak istedim. Setten yeni kareleri geldi. İtalya'dan en yeni görüntüler sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.